Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Ankara Tekno Market'te bu videomuzda sizlerle Pro Oval masaüstü dijital saatin pil takmasıyla ilgili detayları sizlere kısaca ileteceğiz. Hemen başlayalım. Pro Oval dijital saat size bir adet saat, bir adet pil şeklinde gelmekte. Pilimiz standart A A A üç A ince kumanda pili. Kalem pilin bir incesi olarak geliyor. Saatimizin arkasını çevirdiğimizde arkada şurada hemen bir tırnak görüyorsunuz. Tırnağı hafifçe bastırıp kendinize doğru çektiğinizde pil kapağı açılıyor. Pilin artısı sola, eksisi sağa gelecek şekilde yaya doğru pili bastırıyoruz. Pil takıldığında bu şekilde bir uyarı sesi geliyor. Ardından şu tırnakları oturtup hafifçe ileri doğru itiyoruz. Saatimiz şu anda ayarlanmaya hazır. Bir sonraki videoda oynatma listesinde saat ayarı kısmına geçiş yapacağız.